Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlar. Sefalar getirdiniz. Kasım ayına ait bir açılım yapıyoruz. Kasım ayına niyet aldık. Sevgili Akrep Burcu için. Evet, bakalım sevgili Akrep için neler gelecek? Sevgili dostlar, sizler de niyetlerinizi tuttuysanız başlayacağım. Başlamadan önce bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Onu da şöyle ek not olarak düşeyim. Evet, tabii güzel gönlünüze kalmış. Şimdi dışından başlayacağız. Sevgili dostlar, size şöyle artık bir yol gözükmüş. Bu yol seni bekliyor. Bu yol seni çağırıyor. Gitmek istediğin bir yerler olabilir. Yapmak istediğin değişiklikler olabilir. Aslında sana çok uğur getirecek, bereket getirecek, hayır getirecek bir seçimin de olabilir. Evet, şurada bu yolun sonunda şuradaki görüntü sizsiniz. Şöyle küçücük bir kardan adama sarılmış gibisiniz. Bir şeylerin uzakta oluşunu hissediyor olabilirsin. Bir şeylere özlem duyuyor olabilirsin. Burada sarıldığın şey aslında soğuk bir şey. Yani hayallerin senin için uzakta kalmış olabilir. İstediklerin senin için hani hayal olmuş olabilir ama burada buna sarılmanız, burada bunu almanız hayalden öteye geçeceğiniz anlamına geliyor. Birazcık da sanki iç ısıtacak haberler var gibi. Evet, bir şeylerin soğukluğunu, bir şeylerin eksikliğini, belki biraz yalnızlığınızı yaşarken böyle sanki bir dert ortağı bulmak olarak da yorumlayacağım. Hani belki bir dost bulmak, gönlüne yatkın bir kısmet bulmak ya da neyin arayışı içerisindeysen onu bulmak var gibi. Evet, şurada niyetler, istekler. Akıldan, yürekten geçenler. Şöyle bakıyorum. Senin için o kadar karmaşık olan bir şey var ki bir türlü çözemiyorsun. Yani hani derler ya, boşa koyuyorsun dolmuyor, doluya koyuyorsun almıyor. Böyle bir labirent gibi çıkmış. Bir türlü çıkışı bulamıyorsun. Ama çıkış şurada, gösterdim ya o yolu sevgili dostlar. Evet, bu çıkış var. Bu çözümsüz olan, senin için karmaşık olan her neyse bu sorun çözülecek gibi. Yani biraz da hani yapayım yapmayayım noktasında bir şeyler söz konusu olabilir. Birazcık gelgitli bir ruh haliniz olabilir ama Kasım ayında bunu atacaksın. Özellikle size çok harfler çıkmış. Bakın F harfi, E harfi, A harfi, T harfi var.
Evet, bunların hemen altında da 3 rakamı çıkmış. Kasım ayının üçlü günlerinde birinden haber almak istiyorsun. Artık bazı şeyleri kafanda oturtmak istiyorsun. Sevgili dostum, bu süreç Kasım'ın üçlü günlerinde netleşecek gibi. O sizin için karmaşık olan, içinden çıkılmayacak olan her neyse o durumun bir çözüme kavuşma hali meydana gelecek gibi. Bir sıçrayan balıklar var. Görebiliyor musunuz şu sıçrayan balıkları? Yani bu yolun sonu aydınlık, bu sıkıntının sonu ferahlama gibi düşünebilirsiniz. Sevgili dostlarım, şurada o kadar güzel bir şey seviyorsun ki. Şurayı görebiliyor musun? Şuraya dikkat çekmek istiyorum. Ayakta olan sensin. Şurada iki bacağını size vermiş olan bir hayvan var. Böyle ayağa kalkmış, iki bacağı sizin kucağınızda gibi düşünün. Bir yani teke görüntüsü gibi de bir köpek görüntüsü gibi de çıkmış. Böyle bir hayvan edinecek olabilirsin. Böyle bir belki hayvanın var, onunla böyle hoş vakitler geçiriyor olabilirsin. Yoğunluğunu, sevgini böyle bir hayvana vermiş olabilirsin, besliyor olabilirsin. Ama burada güzel şeyler beslemek, güzel duygularla, güzel hissiyatlarla bir yola çıkışın da olabilir. Ama şöyle bir şey de söyleyeceğim. Yani bura o kadar net gelmiş ki burayı yorumlamadan geçmeyeceğim. Bu köpek veya teke şöyle sanki birazcık nasıl söylesem üzerinizi hafiften böyle pislemiş gibi çıkmış. Görebiliyor musunuz? Yani bu senin çok güzel duygularla beslediğin, bu senin çok inançla savunduğun, tuttuğun bir şey. Ama burada bu hareketi yapması yani beklenmedik bir şey görmek. Belki yatırımlarınızda, belki de yani ilişki hayatınızda ya da başka konularınızla alakalı ufak da olsa bir yara almak, ufak da olsa bir kayıp yaşamak diye hissettim. Ama yine de senin buna bakış açın dağılmayacak. Senin buna bakış açın hep güzel, olumlu şekilde olacak. Yani burada sevgi dolu sarılmak var. Görebiliyor musunuz? Bu şekilde çıkmış. Yani gülü seven dikenine katlanır derler ya, belki bu türden bir ilişkiniz olabilir evlilik hayatınızda. Ya da iş hayatınızda bazı aksilikler vardır, yolunda gitmeyen şeyler vardır. Yani bu gibi durumlara yine de sen pozitif yaklaşıyorsun. Anlatabildim mi? Böyle bir durum söz konusu. Burayı atlamayacağım, bu şekilde yorumlayacağım. Çünkü çok net gelmiş. Şimdi şurada bir bebek kıvrılmış yatıyor. Sevgili dostum, şurada küçücük bir bebek. Daha henüz belirginleşmemiş. Yani belirginleşmemiş şeyler olabilir ama tabii ki netleşeceğinizi ben söyleyeceğim. Aynı zamanda hani bu bebek haberi ise eğer Kasım'ın son haftasında bu haber alınabilir. Henüz bu şekilde bir aşamada, bu şekilde bir süreçte ya da gelişmesini istediğin neyse özellikle o zamanlar içerisinde hani Bu farklı bir olayınızdır, bilemeyeceğim ama orada tam olarak Kasım'ın sonuna doğru bir netleşme hali gerçekleşecek gibi. Evet, niyetler, istekler tutulsun bakalım. Şöyle süzdürelim. Şöyle süzdürelim. Evet sevgili dostum, şöyle akıp geliyor. Niyetine yakınlaşıyor gibisin, niyetine yaklaşıyor gibisin. Yaklaşırken de böyle bir yerde oturup niyetine, duana, isteğine devam ediyor gibi çıkmışsınız. Şimdi şuraya bakacağım. Kafanız gerçekten çok dalgın çıkmış ama o kafayı toparlayacaksınız. Kafanızı kurcalayan bakın arkadan bir şey var. Görebiliyor musunuz? Şurası kafanız. Kafa bölgeniz, baş bölgeniz. Baş bölgenizle ilgili gerçekten sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz ama şurada kafanızı kurcalayan bir sorun var. O sorunun atlatılması söz konusu olabilir. O sıkıntı, o işte sizi çok endişelendiren bir durum da olabilir. Bunu atlatacak olabilirsin. Bir yere de bayrak dikmişsin. Bir yerde varlığını sürdürecek olabilirsin. Resmi kurumlardan gelecek güzel bir haberi de işaret ediyor sevgili dostum. Evet, sizler için tarot yorumu yapalım. Şöyle karıştıralım. Evet, şöyle bir diziliş olsun. Evet, atan kartımı <clears throat> sizler için alıyorum. Şöyle bir de eril dişil çekelim. Aklınızda gönlünüzde biri varsa sevgili dostlarım, Kasım ayında hangi enerjide olacak? Evet, şu kartımı o kişi için alıyorum. Evet. Şöyle bakıyorum.
Kafa kurcalayan şeylerden bahsettik. Bakın kafanızı çok yoran bir durumunuz var, bir olayınız var. Kafayı buraya taktığın için önünü göremiyor gibisin sevgili dostum. Bekleyiş sürecin var. Evet, ama bekleyiş sürecin sanki bir maddi durum için özellikle. Ve şuradaki şu kartın gelmesi büyük bir şans kartı. Kasım ayında çok büyük bir fırsat ele geçireceksin sevgili dostum. Şu elin üzerindeki kupayı görebildin mi? Bu fırsatı avucunuzun içinde hissedeceksiniz, bu sıcaklığı. Yani bu benim diyeceksiniz artık. Ve değişecek şartlar var. Özellikle kafa karıştıran olayınız başka bir hal alacak gibi. Böyle yollara baka kalmış gibisin. Bir şeyleri bekliyorsun. Umut ettiğin şeyler var. Başardığın şeyler elbet olacak gibi. Burada yeşil bir şal bağlamışsınız. Ve sevgili dostlarım, hani gözünüz kalıyor olabilir. Bir misafir çekiyor olabilirsin evine. Aynı zamanda böyle bir sanki hanene doğru gelen, yakınlaşan kişiler de var. Biri bayan, biri erkek olarak çıkmış. İki kişi olabilir. Ve bu iki kişiden erkek olan biri seni maddi açıdan rahatlatacak gibi. Zaten sen de bunu bekliyor gibisin. Maddi açıdan size bir desteği, bir yardımı olacak. Artık bazı imkanları kendinizde hissedeceksiniz. Yani bu bir maddi güç kazanmak istiyorsan, evet bu maddi güç seninle birlikte olacak. Manevi bir güç arayışı içerisindeysen, evet manevi bir güç seninle birlikte olacak. Bu biraz sizin isteklerinize bağlı. Bu biraz sizin niyetlerinizle alakalı gibi. Şimdi şuradaki kartımı alacağım sizler için. Hava üçlüsü geldi. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Şimdi evet, belki gerçekten hayatınızda böyle özellikle şu sıralar böyle bir üzüntü içerisinde olabilirsiniz. Bir şeylerin pişmanlığı olabilir. Artık bir şeylerden yılmış olabilirsiniz. Pes etme noktasına getiren insanlar olmuş olabilir sizi. Hayal kırıklıkları yaşanıyor olabilir. Bakın burada atlarınız var ama üzgün çıkmış. Niyetlerinize ulaşamamak, bir şeyler konusunda böyle hep geride kaldığını hissetmek ya da olayınızın akışının bir türlü desteklenmemesi hali söz konusuysa sevgili dostum, aslında şuradaki şans kartının bu şekilde gelmesi, senin bir bekleyiş içerisinde olman, senin kafanı çok takıyor, yoruyor olman, aslında bunlar hep Yani bunlar hep mesaj vermek için. Bunlar hep size rehberlik etmek için çıkıyor. Evet, üzüntün olabilir. Evet, sıkıntın olabilir ama şartlar değişecek. Şans senden yana olacak. İşte bu geride kaldığın ya da üzüntülendiğin olay her neyse bunu artık avucunun içinde hissedeceksin. Bu olayın değiştiğini göreceksin. Bu olayınla ilgili, yani bu olayın bir sıkıntıysa bunu alt edeceksin. Bu bir düşmansa sana göre bu düşmanı alt edeceksin. Ve kendinize vakit ayıracaksınız. İyileşmek için. Belki bir gönül yarasıdır. Ya da başka konuyla alakalıdır. Birazcık kendine vakit vermelisin. Birazcık zamana ihtiyacın var. Bu zamanda aslında Kasım ayına tekabül ediyor gibi. Kasım ayında iyileşeceksin sevgili dostum. Hem sağlıksal hem diğer konularla ilgili iyileştiğini de hissedeceksin. Şimdi şurada eril dişil seçtik. Gönlünüzdeki kişi için beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum kartı geldi. Bu insan çok düşünceli bir insan olarak çıkmış. Hep bekleme sürecinde çıkmış. Bekliyor, bir şeyleri bekliyor. Bir ilişkinin gidişatına bakıyor gibi. Bu ortak bir enerji de olabilir. Siz de bekliyor olabilirsiniz. Siz de çok düşünüyor olabilirsiniz ama bu iki kişi için şöyle bir umut ışığı yanıyor. Bu iki kişinin bir aşka gelmesi var sevgili dostlarım. Her ne şekilde olursa olsun böyle cesaretli bir adım atılacak gibi. Evet, sizler için sevgili dostlarım açılımı yaptım. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.